Evet, herkese selamlar. Bugün parabol konusundan bahsedeceğiz. Bu dersin konusu paraboller olacak. Bizim aslında parabol diye anlattığımız şey aslında ikinci dereceden bir değişkenli bir fonksiyonun görüntüsünden biz bahsediyoruz. Bu fonksiyonun grafiğinin, yani bu fonksiyonun görüntüsünün, grafiğinin görüntüsünün bize gösterdiği şekle biz parabol diyoruz. Şimdi öncelikle ikinci dereceden fonksiyonlar, ya daha doğrusu ikinci dereceden denklemleri gördük. İkinci dereceden denklemler için bizim başlangıç olarak verdiğimiz belli başlı bir kurallar vardı ve onların bir kısmı bunun için de devam ediyor. Parabol için de devam ediyor. Şimdi bu kurallar neticesinde bakacak olursak, bakın burada bir parabolün görüntüsüyle alakalı, bir parabolün nasıl olması gerektiğiyle alakalı verilen bir tanım var. Bu tanımı incelersek eğer, burada şöyle gösteriliyor. A, B, C bir reel sayı ve A sıfırdan başka olmak üzere bir fonksiyon tanımlanıyor ve bu fonksiyonun tanım kümesiyle görüntü kümesi reel sayılardan reel sayılara, tanım kümesiyle değer kümesi reel sayılardan reel sayılara olacak şekilde belirtiliyor ve fx fonksiyonu ax kare artı bx artı c tipindedir diyor bize. Bu ikinci dereceden bir değişkenli bir fonksiyon için söylenen cümle. Bakın burada biz ikinci dereceden denklemlerden bahsederken üzerine değindiğimiz bir mevzu var. O yine burada geçerli. Yani a sıfırdan başka, bu a'nın sıfırdan başka olması tabii ki şart. Çünkü neden? Buraya inceleyecek olursanız eğer, bakın burada x kareli terimin katsayısına biz a demişiz. Bu a'nın sıfıra eşit olduğunu varsayarsan o zaman ortada x kareli terim kalmayacak. X kareli terim kalmıyor. Dolayısıyla a'nın bizim burada sıfırdan farklı bir değere eşit olması isteniyor. Bu değer negatif bir değer de olabilir, pozitif bir değer de olabilir. Herhangi bir sınır yok. Gördüğünüz üzere A ve B, C, A ve B ve C reel sayıların elemanlarından seçiliyor. Reel sayıların elemanlarından seçildiğinden dolayı buradan istediğin sayıyı, istediğin reel sayıyı seçebiliyorsun. Ama tek koşul a'nın sıfırdan başka olması. A'nın sıfırdan başka olduğu her şartta bu durum sağlanıyor. Şimdi bu parabol aslında nedir? Burada bahsettik. Söz konusu bu parabol aslında söz konusu denen parabol denen şey bu fonksiyonun grafiği, bu grafiğinin görüntüsü. Biz buna parabol diyoruz. Aşağıda mesela bununla alakalı bir tane parabol örneği verilmiş. X kare fx eşittir x kare bir ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir değişkenli bir fonksiyondur. Ve bu fonksiyonun görüntüsü aşağıdaki şekildedir. Bu fonksiyonun görüntüsü şurada gösterilmiş. Bakın eğer sırasıyla biz değerler verecek olursak, bakın x eşittir işte eksi 3 diyelim. X eşittir eksi 3 için Fx'in değeri nedir? Fx'in değeri x yerine 3 yazacağız. 9'dur. Ondan sonra mesela x eşittir eksi 2 için değer verecek olursak f eksi 2'nin değeri nedir? 4'tür. Daha farklı bir sayı da verebilirsin. Yani sadece bu değil. F işte eksi 3 bölü 2 değerini ver. İşte burası da f eksi 3 bölü 2. Bu eksi 3 bölü 2'nin karesini alacaksın. İşte sonuç olarak 9 bölü 4. İşte neye tekabül ediyorsa 2 virgül bir şeylere. Bakın dikkat ederseniz eğer bu fonksiyon grafiğini biz inceleyecek olursak bakın buradan mesela eksi 3 değeri için eksi 3 değeri bu x ekseni üzerindedir. Mesela eksi 3 değerini burası olarak kabul edersek işte burada alacağı değerin 9 olacağını görüyorsun. Yine aynı şekilde mesela 3 değerini burada belirtirsek, çünkü neden? Biz x eşittir eksi 3 için f değerini 9 olarak bulduk. Ama şöyle de düşünebiliriz. F x eşittir 3 için de f değerini hesaplayacak olursak onun da 9 olduğunu göreceğiz. Yani buradan bizim eşleşeceğimiz değerler her iki taraftan da 9 olacak. Bakın böyle gösterecek olursak. Şimdi o zaman aynı şey f2 değeri için de geçerli. F3 değeri, F4, F5, F6 her neyse bu değerlerin tamamı için geçerli olacak. Neden? Çünkü x kareli, burada x kareli bir fonksiyon var. X kareli bir fonksiyon tanımlamışız biz. Bu fonksiyon neticesinde bizim değerlerimiz bu parabolün, bu eğrinin devamı şeklinde olacak. Bu eğrinin gösterdiği doğrultuda olacak. Yani burada bizim eşleştirdiğimiz değerle fonksiyonun kuralından dolayı burada eşleştirdiğimiz değer eşit olacak. Bu fonksiyonun kuralından kaynaklı oluşan bir şey. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Tabii ki bu bir tane örnek. Mesela f fonksiyonu başka bir şey de olabilirdi. İşte f x'i şu şekilde de verebilirdin işte. X kare, eksi x kare mesela. Eksi x kare verdiğin zaman burada farklı bir durum söz konusu olacak. Kollar aşağı doğru olacak. Onu göstereceğiz. Notumuzun devamında bunlar da mevcut. Sadece bu değil. Yani orada mesela bakın A, B, C değerlerini biz reel sayılardan seçebildiğimiz için biz bunu şu şekilde de verebilirdik. X kare eksi işte 3 x artı 1. Bu da bir parabol belirtecek neticesinde. Çünkü neden? İkinci dereceden bir tane bilinmeyene sahip, bir tane değişkene sahip bir fonksiyon. Evet. Burada dikkat ederseniz bir fonksiyon verilmiş ve az önce bahsettiğimiz konu üzerine değinilmiş. Bu fonksiyonu mesela fx eşittir ax kare biçiminde verilmiş ancak bu ax kare artı bx artı c de olabilir. Sadece biz burada bir konunun üzerine değinmek için bunu söylüyoruz. Bakın burada dikkat ederseniz F fonksiyonunun grafiği, ax kare grafiği bakın tam orijine teğet olarak geçiyor. X eksenine teğet olarak geçiyor. Tabi bununla alakalı da belli başlı kuralları var. Onlar da verilecek. Bakın dikkat ederseniz mesela bu fonksiyonu biz fx eşittir x kare olarak değerlendirecek olursak zaten az önce de grafiğini çizdiğimiz, gösterdiğimiz örneğe benzeyecek. Peki burada bakın burada ax ifadesini görürseniz eğer, bakın bu fonksiyonun ax ifadesini görürseniz buradaki değişiklik bu grafiğin, bu parabolün kollarının aşağı doğru olduğunu görüyoruz. Burada bir değişiklik bu var. Peki bu değişikliğin sebebi ne? Bu değişikliğin sebebi şu, aslında gösterilmese de bu şu şekilde fx eşittir eksi x kare fonksiyonunun grafiği. Bakın bu negatiflik bu fonksiyonun grafiğinin kollarının aşağı doğru olmasına, bu parabolün kollarının aşağı doğru olmasına sebebiyet veriyor. Şimdi burada bu katsayılar sadece önlerinde, mesela buranın önünde bir katsayısı var. Buranın önünde de eksi bir katsayısı var. Sadece bu şekilde mi oluyor? Hayır. Tabii ki şöyle de olabilir. Fx eşittir işte 3x kare de olabilir. Fx eşittir 3x kare ne demek? Bu aldığın değerin daha da keskinleşmesi demek. O zaman kollar biraz daha kapalı şekilde, daha keskin şekilde yukarı doğru çıkacak demek bir fonksiyonda. Yine aynı şekilde sağ taraftaki grafik içinde burada bakın biz eksi 1 olarak almışız a katsayısını. Fakat bu tabii ki böyle fx eşittir eksi 3x küp 3x karede 3x karede olabilir. Küp diyemiyoruz çünkü bu ikinci dereceden olmak durumunda. Küp olursa başka bir şey oluyor. Onu da nasip olursa yine notlarımız arasında, videolarımız arasında yer alacak zamanı gelince. Evet. <clears throat> Tepe noktası kavramı var. Tepe noktası önemli. Soruları çözerken kullanıyoruz bunu. Tepe noktasını özellikle kullanıyoruz. Şimdi bir kere tepe noktası sadece bir elemandan değil, tepe noktası adı üstünde koordinat düzleminde bir nokta belirtiyor ve biz bu noktaları genelde koordinat düzleminde bir nokta belirteceğimiz zaman sıralı ikili şeklinde belirtiyoruz. Yani x koordinat düzleminde x'e tekabül eden ve y eksenindeki değere tekabül eden sıralı ikili şeklinde yazıyoruz. Burada da bir eksiklik olmuş. Tepe noktası. Şimdi böyle baktığınız zaman olaya demek ki bize bir x'e denk gelen sayı bir de y'ye denk gelen sayı lazım. Dolayısıyla bakın biz burada bunları nasıl ifade etmişiz? T eşittir RK, R virgül K şeklinde ifade etmişiz. Tepe noktasının birinci elemanına biz burada R diyeceğiz. İkinci elemanına da K diyeceğiz. Bu bize uzayda bir noktayı, yani daha doğrusu parabolün kollarının geçtiği önemli noktayı, tepe noktasının koordinatlarını vermiş olacak. İncelemeye devam edecek olursak öncelikle tepe noktasının birinci elemanı olan R üzerine konuşalım. R değeri üzerine konuşalım. Biz bu R değerini nasıl hesaplayacağız? Onu görelim. Bakın R değerini hesaplamak için f fonksiyonunda bu gördüğünüz parabolün grafiğinde bu kolun X noktasına temas ettiği yer bakın tepe noktası olarak verilmiş ve burası R olarak ifade edilmiş. Tabi buraya illa teğet olmak zorunda mı? Değil. Farklı şekillerde de olacak. İleride soru çözümü olunca soru çözümü videosunda bunu da göstereceğiz. Birinci bileşenimiz R. Bakın bu R'yi eğer fonksiyonumuz bizim bu şekilde verildiyse, fonksiyonumuz şuradaki gibi verildiyse bu R'yi bizim elde etmemiz çok kolay. Burada gördüğünüz değeri, R değerini direkt tepe noktasının birinci elemanı olan, tepe noktasının birinci elemanı ne demiştik? R virgül K. Birinci elemanı olan R için buradaki R değerini alıp kullanabiliyoruz. Fakat fonksiyon eğer bu şekilde açık verildiyse, denklem ikinci dereceden denklem tipinde verildiyse R eşittir eksi b bölü 2a bağıntısıyla biz bunu R değerini hesaplamış oluyoruz. Yine buradan da hesaplamış oluyoruz. Örnek verecek olursak elimizde ikinci dereceden bir tane denklem olsun. İkinci dereceden bir fonksiyon olsun. Şu şekilde yazalım. 3x kare eksi 4x artı 1 diyelim. Bakın burada zaten yazacak olursanız işte R değerini hesaplamak için bağıntımız burada. Burada B ve A değerlerini belirleyelim. B değerimiz eksi 4, işte A değerimiz de 3. Yerine yazacaksın sadece R'nin bağıntısında. R'nin bağıntısında yerine yazarsan eksi parantezinde eksi 4 ya da direkt bunu artı 4 olarak yazalım R'yi hesaplarken. Ya da eksi işte eksi 4 bölü 2a, 2 çarpı 3. Bunu tekrar hesaplarsan 4 bölü 6, sadeleştirme oluyor. 2 bölü 3 olarak yazılıyor buradaki R noktası. Bu pratik bir yöntem. Tepe noktasının birinci elemanını hesaplamak için kullandığımız bağıntı, şurada vermiş olduğumuz bağıntı. Bu bağıntıyı kullanarak tepe noktasını hesaplamış oluyoruz. Peki tepe noktasının ikinci elemanı için ne diyeceğiz? İkinci eleman, yani buradaki k değeri için ne diyeceğiz? Hemen onu da hesaplamaya çalışalım. Şimdi k noktası için de hesaplayacak olursak k noktasının da neye bağlı olduğunu burada söyleyeceğiz. Bakın tepe noktasının ikinci elemanı için inceleme yapacak olursak tepe noktasının ikinci elemanı bizim fonksiyonda bulduğumuz, daha doğrusu az önce r eşittir eksi b bölü 2a bağıntısıyla bulduğumuz r değerini fonksiyonda yerine yazarsak biz k değerine ulaşmış oluyoruz. Yani tepe noktasının ikinci bileşeni olan k noktasına erişmiş oluyoruz. Peki bu k noktasını başka nasıl hesaplayabiliriz? K noktasını başka burada gördüğünüz şekilde verilmiş bir ikinci dereceden fonksiyon varsa k noktası bakın burada sabit eleman olarak görünüyor. Buradaki k değeri bizim fonksiyonda tepe noktasını, fonksiyonun grafiğinde tepe noktasını bulmamıza yarayacak olan değer. Yani k noktasını elde edebilmek için eksi b bölü 2a bağıntısını kullanarak elde ettiğimiz r değerini f fonksiyonunda yerine yazmamız yeterli olacaktır. Yani mesela bir önceki soruda bizim bulduğumuz değer neydi? Verdiğimiz küçük örnekte.
2 bölü 3 değerini bulmuştuk. F'te götürüp 2 bölü 3'ü yerine yazarsak bize k değerini vermiş olacak. Tepe noktasını da bu şekilde hesaplamış olacağız. Bakın az önce tepe noktası, şurayı inceleyecek olursak, az önce tepe noktası tam teğetti. X eksenine teğetti. Bu teğetlik kavramına da değineceğiz yine. Şimdi x noktasına teğetti. Şöyle bir ifade vardı elimizde. Teğet olarak gidiyordu. Bakın burada tepe noktası teğet olmak durumunda değil. Buradaki tepe noktası teğet değil. Farklı bir şekilde ifade edilmiş. Bakın daha yukarıda. Bu neden? K değerinin burada bir değer olmasından kaynaklı. Peki bu K değeri orada olmasaydı ne olurdu? Peki şöyle söyleyelim. Bir önceki örneğe bakacak olursak o zaman K değerini biz burada ne diye hesaplayacağız? K değeri evet 0. Aslında burası işte T noktasını hesaplamak istersek eğer, tepe noktasını hesaplamak isteyecek olursak bunun için şöyle yazacağız. Çünkü burada bakın K değerini takip edecek olursak bakın orijinde sıfıra denk geliyor. O zaman burada T noktasını, tepe noktasını biz R virgül 0 olarak söyleyebiliriz. Ancak burada bakın K başka bir yerde, y ekseni üzerinde başka bir noktada. Dolayısıyla buradaki K değeri sıfırdan farklı bir değer. Ve buna da erişmek için kullanacağımız bağıntı R'yi elde etmek için eksi B bölü 2A. R'yi bulduktan sonra da F fonksiyonunda yerine yazdığımızda K değerine de erişmiş oluyoruz. Peki sadece bunlar mı? Değil tabii ki. Az önce bahsetmiş olduğumuz parabolün bu x eksenine ve y eksenine göre bazı durumları söz konusu. Biz şu an parabolün x eksenine göre olan durumlarını inceleyeceğiz. Bu parabolün grafiği x eksenine göre pozisyonu bize bazı şeyler hakkında bilgi veriyor. Bazı bilgiler veriyor. Ya da bazı bilgiler bu fonksiyonun grafiğinin x eksenine göre hangi durumda olduğuna dair bizlere fikir veriyor. Şimdi inceleyecek olursak bakın yine fx fonksiyonu verilmiş. İkinci dereceden bir değişkenli bir fonksiyon verilmiş. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 parabolünde. İşte birinci öncül verilmiş. Birinci öncülde bakın delta değerinden bahsetmiş. İkinci dereceden denklemleri anlatırken delta'nın ne olduğunu söylemiştik. Delta fonksiyon bir bağıntı ve bu bağıntı işte b kare eksi 4ac değerine sahip, ifadesine sahip. Bu bağıntıyla biz delta'yı hesaplıyorduk. Burada da yine aynı şeyi yapacağız. Delta'yı hesaplayacağız. Hesapladığımız bu delta değerine göre parabolün x eksenine göre hangi durumda olduğunu anlayacağız. Eğer bu bahsettiğimiz diskriminant delta değeri sıfırdan büyükse parabol x eksenini iki farklı noktada kesecek. Bakın aşağıda görmüş olduğunuz üzere bunun örneği var. Eğer delta sıfırdan büyükse bu parabol iki farklı noktada kesilmiş olacak. Nereyi? Bu x eksenini. Birinci noktamız, ikinci noktamız. Bu iki noktada parabol bu x eksenini kesmiş olacak. İkinci öncülü inceleyecek olursak delta eşittir 0 ise parabol x eksenine teğettir diyoruz. Az önce bahsettiğimiz teğetlik kavramı yani deyip geçiyor.
Burada olmak zorunda mı bu? Tabii ki değil. Eğer elimizdeki fonksiyonu bilecek olsak, fonksiyon neyse elimizdeki fonksiyon grafiğini çizdiğimizde illa bu orijinden mi teğet olmak zorunda? Yani orijinden mi teğet derken orijinin neresi olduğunu biliyoruz. 0'a 0 noktası. Bu sadece orijinden mi teğet oluyor? Hayır, sadece orijinden teğet olmuyor. Eğer elindeki yeterli done varsa elinde, yeterli bilgi varsa bu fonksiyonun grafiğini çizeceksen eğer bu şurada da teğet olmuş olabilir. Şuradaki herhangi bir noktada da teğet olmuş olabilir. Yine aynı şekilde fonksiyonun grafiğini düşünecek olursan yine sadece o noktadan değil, şu noktadan da teğet olmuş olabilir. Böyle de bir teğetlik söz konusu olabilir. Ya da şöyle bir teğetlik de söz konusu olabilir. Yani x eksenine herhangi bir noktada, herhangi bir x değerinde temas edip geçmesi bizim için yeterli olacaktır. Bu bizim fonksiyonumuzun x eksenine teğet olması için yeterli bir gerekçe. Delta 0'ı gördüğümüz zaman demek ki bu fonksiyon x eksenine herhangi bir noktada temas edip geçiyor. Yani sadece bir noktaya olabildiğince yaklaşıyor ve geçiyor. Şimdi bir de delta'nın sıfırdan küçük olma durumu var. Delta sıfırdan küçükse bu sefer x eksenini kesmiyor. Yani daha yukarıda, daha yukarıdan bir yerden veya daha aşağıdan, kollar aşağıdaysa eğer, fonksiyonun grafiğinin kolları aşağıdaysa eğer, o zaman da daha aşağıdan temas etmeden fonksiyondan uzaklaşıyor. Ne gibi? Şu şekilde, bu şekilde de olabilir. Yine böyle bir ifade de görürseniz eğer, bu da fx eşittir herhangi bir fonksiyon olsun. Eğer böyle bir değer görürsek o zaman bizim bu noktada yine söyleyeceğimiz şey şudur. Diyeceğiz ki bu fonksiyonun delta değeri sıfırdan küçükmüş. Yine aynı şekilde burada bakın şuradaki fonksiyonu da inceleyecek olursak buradakinde de yine temas etmeden geçiyor ve burada da gördüğünüz üzere fonksiyon yine x eksenine bir mesafesi var, bir uzaklığı var. X eksenine temas etmiyor. Şimdi bir diğer konu da şu. Bizim parabolün simetri ekseni diye bir kavram var elimizde. Simetri ekseni de bizim R değerimiz, yani eksi b bölü 2a değerimiz. Şimdi simetri ekseni şunu ifade edelim. Parabollerin kolları, iki kolu var ve bu iki kol burada örnek gösterecek olursak şurada teğet olup geçmiş değil mi? Tam şu noktada teğet olup geçmiş. Şimdi biz buradan şöyle diyebiliriz. O zaman R değeri tam şu noktada bir yerde. O zaman fonksiyonun y eksenine göre simetrisini aldığımızda bu kol, şuradaki kol, buradaki kolun üzerine gelecek. Dolayısıyla hesaplayacak olursanız yine burada aynı şekilde ve burada aynı şekilde R değeri x eksenine denk gelen eksi b bölü 2a ile ifade ettiğimiz değer bu fonksiyonların simetri eksenini bize söylemiş olacak. Simetri ekseni de şöyle bunlar üzerinde değil mesela. Bu fonksiyon eğer tam bu noktada Temel noktasının R değerine tam bu noktada sahipse biz buna şey diyebiliriz. Y eksenine göre simetrik diyebiliriz. Ancak şöyle düşünebiliriz. Eksen dediğimiz için diyelim ki bu bahsettiğimiz bizim R noktamız şurada bir yerde. O zaman biz bu R noktası şurası. Biz o zaman şuradan bir tane eksen oluşturacağız ve bu eksene göre simetriktir diyeceğiz. Yani buradakiler tam y'nin üzerinde olduğu için y eksenine simetri ekseni diyebiliyoruz. Ancak her zaman bu şekilde olmaz. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi burada bir de parabol için bir kavram daha var. Parabol için başka kavramlarımız var. Bir parabolün bir doğruya göre durumu, bir doğrunun bir parabole göre durumu veya bir parabolün bir doğruya göre durumu. Şimdi şöyle diyelim. Aslında x eksenini de siz bir doğru olarak düşünebilirsiniz yani. Mesela koordinat düzlemini düşünecek olursanız, koordinat düzleminde az önce biz ne dedik? İşte şöyle geçerse x eksenine teğettir dedik. Ya da mesela bunun için ne demiştik? Delta büyüktür 0 demiştik. Ya da mesela işte tam delta birbirine eşitse, yok buraya ne dedik? Delta eşittir 0 dedik. Mesela iki noktada kesiyorsa x ekseninde biz burada ne dedik? Delta eşittir delta sıfırdan büyüktür dedik. Şimdi böyle bakacak olursanız aslında x ekseni de bir doğru değil mi? X ekseni de bir doğru. O zaman aslında çok da farklı değil bizim anlatacağımız şeyler. Az önce koordinat düzlemi üzerinde anlattığımız şeylerden çok da farklı değil. Şimdi yine bir tane fonksiyon verilmiş ve bu fonksiyonun biçimi ax kare artı bx eşittir c tipinde. Ve bir doğruyu da biz biliyoruz ki şu şekilde ifade ediyoruz. Y eşittir mx artı n. Buradaki m değeri o doğrunun eğimi. İşte eğimi bilinen ve geçtiği bir nokta bilinen doğrunun denklemi. Buradan yola çıkabilirsiniz. Şimdi o zaman iki doğrunun denklemi ortak çözüldüğünde, yani birbirine eşitlendiğinde son durumda elde edeceğiniz denklemde, elde ettiğin ikinci dereceden denklemde delta büyüktür 0 ise ne diyorsun? Doğru parabolü iki noktada keser diyorsun. Aynı ne gibi bu? Bizim x ekseni olarak düşün bunu. Bu dediğimiz doğruyu, işte bu doğrunun değeri işte y eşittir mx artı n. Aynı şey gibi düşün. Bizim koordinat düzlemindeki x ekseni gibi düşün. Delta sıfırdan büyükse ne oluyor? Bu kollar x eksenini iki noktada kesiyordu. Burada da bu doğruyu iki noktada kesiyor. Yine bir sonrakinde delta eşittir 0 ifadesine baktığında parabole teğettir diyoruz. Parabole teğettir.
Bakın burada gösterilmiş. Delta sıfıra eşitse bu parabol teğet olmuş oluyor. O söz konusu olan doğruya. Şimdi delta küçüktür 0 ise parabolü kesmez diyoruz. Yani aralarında bir boşluk var. Bu boşluğun da aslında hesaplaması mümkün. Bununla alakalı da belli başlı bağıntılar var. Onlar kullanılarak o bir doğrunun, bir parabolün bir doğruya olan uzaklığı. Aslında orada şöyle de düşünebilirsiniz. Sonuç itibariyle burada bir nokta yok mu? Düzlemde bir nokta var. Aynı şekilde bu doğrunun da düzlemde ihtiva ettiği bir nokta var. Şimdi bu tabii daha doğrusu bu bir noktaların oluşturduğu bir küme. Buradaki bu doğrunun üzerindeki birbirine dik olan bu iki nokta arasında ki uzaklığı hesaplama kolay. İki nokta arasındaki uzaklık formülü de var işin özüne baktığınız zaman. Demek ki o mesafeyi de aslında ölçebiliyorsun yani. Burada söyleyeceğimiz şeyler bunlardı. Parabol denklemini kurmak. Bir parabolün denklemini nasıl kurabiliriz? Bununla alakalı birkaç ifade var. Şimdi bildiğiniz üzere biz eksenlerin kesim noktasını veriyorsan, biliyorsan eğer bu parabolün eksenleri, yani eksenlerden kastımız x eksenini ve y eksenini. X eksenini kestiğimiz noktaya işte x1, x eksenini kesen diğer noktada, yani parabolün iki kolu var ya, bu iki kolun. Tabi buna bakacak olursanız eğer, şuraya bakacak olursanız delta işte büyüktür 0 üzerinden konuştuğumuzu anlarsınız. Yine delta büyüktür 0 için değerlendirdiğinizde bakın burada x1 noktası ve x2 noktası var fonksiyonda. Bu iki noktayı biliyorsun ve burada bakın c değerini biliyorsun. Eğer sen bunları biliyorsan bir parabol hakkında, o zaman şunu yazabiliyorsun. Diyorsun ki işte f fonksiyonu a x eksi x1 işte x eksi x2 bağıntısından ben bunu bulabilirim diyorsun verilen ifadesinden. Peki bu a ne? Bu a'yı nereden bulacağız? A'yı da şuradan bulacaksın. F'te 0 yazdığında, yani f fonksiyonunda x değerlerine 0 yazdığında sen aslında c'yi buluyorsun. C'yi bulduğun için de a değerini buluyorsun. Yani c'yi biliyorsun ya, fonksiyonda f'te 0 yazdığında sen c değerini bulmuş oluyorsun. Örnek mesela burası için c değeri 3 olsun. O zaman sen fonksiyonda 0 yazdığında ve bu noktaları biliyorsun. Bu noktaları yazdığında ve fonksiyonda 0 yazdığında sen aslında c'ye ulaşacaksın. O zaman da a noktasını hesaplamış olacaksın. Bununla alakalı örnek de çözmüş olacağız ilerleyen videolarda. Peki tepe noktası verilirse de bir fonksiyonun grafiğini çizebiliyorsun ve o da aslında bizim için bir parabol. Tepe noktasını hesaplamanın yöntemlerini gördük. Tepe noktasının iki tane bileşeni olduğunu biliyoruz. Bu iki bileşen bize tabii ki bir nokta belirtiyor. Bu bileşenlerden biri R, diğer bileşen ise K. R'yi hesaplamak için bu bağıntıyı kullandık zaten. Eksi B bölü 2A'yı kullandık. K'yı hesaplamak için de ne diyorduk? F'te götür bu değeri yerine yaz. R değerini yerine yaz. Oradan da sen neyi bulabiliyordun yine?
Bu fonksiyonda k tepe noktasının k değerini, ikinci bileşenini bulabiliyordun. Sen bu değerleri biliyorsan eğer, bu değerleri bilebiliyorsan eğer, bu aşağıda verilmiş bağıntıyı kullanarak bir fonksiyonun grafiğini çizebiliyorsun. Söz konusu da parabol olduğu için bizim buradaki fonksiyonlarımız bize parabol belirtecek. O yüzden ne yapıyorsun? Buradaki fonksiyonda bunu yerine yazıyorsun. A değerini yerine yazıyorsun. X eksi R. Bakın burada yine A değerini elde edebilmek için şeyi kullanabilirsin. Bir önceki bağıntıyı kullanabilirsin. C değerini biliyorsan eğer, işte f eşittir, şu bağıntıyı zaten biliyorsun. F0 eşittir C. F0'ın C'ye eşit olduğunu biliyorsan, C değerini de biliyorsan eğer, F'te 0 yazıp yine A değerine buradan da ulaşabiliyorsun. Evet, konu anlatımı olarak bunları şimdilik söylemek yeterli olacaktır. Yine soru çözümü videosunda değinilmesi gereken yerler olursa onlara da yine değineceğiz. Parabollerle alakalı en bilinmesi gereken bağıntıları, yazılması gereken bağıntıları yazdık. Bir grafik nasıl oluşturulur? Bunu tepe noktası bilinen bir parabolü nasıl oluşturabiliriz? Bunu öğrenmiş olduk. Aynı zamanda 3 geçti 3 nokta bilinen, aslında 2 noktayı x ekseni üzerinden biliyorsun. Diğerinde c değerini biliyorsun, y eksenini kestiği nokta. Bunları biliyorsak eğer yine bir parabolün grafiğini nasıl oluşturabileceğimizi ve onun denklemini kurmayı öğrenmiş olduk. Başka tepe noktası nasıl hesaplanır onu öğrenmiş olduk. Tepe noktasından sonra tepe noktasının iki bileşeni olduğunu öğrendik. Tepe noktasının iki bileşeninden birine, birinci bileşenine R, diğer bileşenine de K dediğimizi öğrendik. Yine burada verilmiş bir parabolün bir doğrunun denklemine göre durumunu inceledik. Aslında o doğrunun x ekseni için söylediğimiz şeylerden çok da farklı olmadığını söyledik. Yine x eksenine göre parabolün durumunu incelemiş olduk. Ondan sonra bir de bir parabolün neyi ifade ettiğini anlatmaya çalıştık. Parabolün kollarıyla alakalı bilgiler verdik. Bir parabolün kolları nasıl olur? Aşağıya doğru mu, yukarı doğru mu? Bu teğetlik durumları sadece x eksenine göre mi, y eksenine göre mi? Bunları incelemiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.